Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış programını Azerbaycan Bakü'den yapıyoruz. Niye buradayız? Biraz sonra detaylı anlatacağız. Ee, dünyanın gündemi jeopolitik krizle, yani bir Rusya-Ukrayna kriziyle meşgul. Biz bu kriz arasında size küçük bir pencere açacağız. Evet, krizin etkilerinden bahsedeceğiz çok az. Ama bunun dışında bir küçük de pencere açmak istiyoruz. Efendim aslında özü şu, Türkiye Motorlu Taşıt Bürosu için nedir biraz sonra aslında tüm dünyayı yakından ilgilendiren bir konu. Biraz sonra detaylı konuşacağız süremiz el verdiğince konuklarımızla. Ee, e, biraz da savaşın etkilerinden bahsedeceğiz. Efendim kısaca tanıtayım. Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Sayın Atilla Benli canlı yayın konuğumuz. Uluslararası Nakliyeciler Derneği Başkanı, Başkan Yardımcısı Sayın Fatih Şener canlı yayın konuğumuz ki savaşın etkisini her iki konuda bizle paylaşacak. Aynı zamanda Azerbaycan Zorunlu Sigortalar İcra Direktörü Rashad Ahmedov bizlerle birlikte burada oluşumuzun nedenini paylaşacak bizle ve Motorlu, Türkiye Motorlu Taşıt Bürosu Müdürü Sayın Mehmet Akif Eroğlu da e, Yeşil Kart'ı anlatacak. E, varsa sorularını sorabilirsiniz. E, arkadaşlarımız yayın esnasında bize ulaşacağınız tüm sosyal medya adreslerini paylaşacaklar. E, Atilla Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Tüm konuklarım hoş geldiniz diyelim yayınımıza. Atilla Bey başlayalım. Süremiz çok dar. Hemen hemen herkese bir üç üç buçuk dakika düşüyor. Ben de uzatmayayım fazla. İki soru, herkese birer iki soruyla toplayacağım. Bir, sizden ricam e, savaşın sigorta pazarına etkisi e, ki son bir iki gündür güzel gelişmeler olduğunu duyuyorum. E, özellikle Rusya'dan yola çıkan gemiler konusunda muhtemelen söyleyecekleriniz vardır. İkincisi de niye buradayız? Buyurun.
Öncelikle e, Rusya-Ukrayna savaşı e, maalesef e, sadece savaşan ülkeleri değil tüm dünyayı etkiliyor. Bu çerçevede de Türkiye'de yerleşik
Mikrofonu konuşabilirsiniz Atilla Bey rahatlıkla.
e, bu çerçevede de Türkiye'de yerleşik sigorta şirketlerinin Rusya'da dört milyar dolar e, yangın sorumluluk teminatı var. Bunun iki yüz otuz beş milyon dolarında maalesef sadece savaş teminatı var. kırk dört milyon e, dolar civarında da Ukrayna'da riskimiz var yangın tarafında, yangın sorumluluk. Bunun yedi buçuk milyonu savaş teminatına e, Haiz e, poliçeler. Bunun mühendislik tarafına baktığımız zaman da iki yüz yirmi milyon dolar Rusya'da, e, yetmiş milyon, yedi, yedi buçuk milyon dolar e, kadar da Ukrayna'da teminatımız var mühendislikte. Ancak bunların hiçbiri mühendislik tarafındaki e, maalesef savaş teminatına sahip değil. İşte geçtiğimiz hafta itibariyle de yaptırımlar kapsamında e, reasürans e, teminatları ve işte sigorta teminatları Rusya içinde durdurulmuş durumda. E, bu çerçevede mevcutların e, dışında yeni teminatlar da verilemiyor. Şimdi burada e, sizin de bahsettiğiniz bizim Türkiye'nin orada gemileri var. İşte T M O'nun bir gemisi vardı. Burada aslında e, Hazine Maliye Bakanlığımıza daha önceden bu işte sigortacı e, sektöründe yapılan reformların ne kadar doğru ve zamanlaması iyi planlandığını, bunun bir reform olduğunu daha önce de söylüyorduk. Çok önemli bir reform olduğunu. Burada da gördük ki e, çok önceden bunlar da düşünülmüş. Ö R Y M burada devreye girdi. Özel Riskler Yönetim Merkezi, Türk Re'nin işletmeciliğinde ve bu, bu durumlarda e, işte kanundan gelen yetkisiyle e, kendi uygun gördüğü yerlerde Hazine Maliye Bakanlığı'nın onayıyla e, gerekli teminatları vererek e, Türkiye için önemli e, işte gemiler, içinde hububat olan T M O'nun en son e, getirilen gemisi, oraya teminat vererek Türkiye'ye gelmesini sağladı. Bu şekilde bu dönemde e, Özel Riskler Yönetim Merkezi ciddi önemli e, bir katkı sunacak. E, bunun için e, gerçekten e, Türkiye olarak ve Türkiye sektör, e, sigorta sektörü olarak e, müteşekkiriz. E, niye buradayız? <laughs> Burada aslında Türkiye e, sigorta sektörü olarak Azerbaycan'la e, sektör olarak ilişkilerimiz çok yoğun ve yakın e, devam ediyor. Kardeş ülkemiz, biliyorsunuz bir millet iki devlet diyoruz, o kadar candan ilişkilerimiz var. Bu çerçevede de biz sektör olarak, Türkiye Sigorta Birliği olarak tüm kuruluşlarımızda her türlü know-how, bilgi, eğitim, e, değiş tokuşunu, alışverişini birbirimizle yapıyoruz. İşte bunun örnekleri TESEV'den, Türkiye Sigorta Eğitim Vakfı, TARSİM'le, Sigorta Bilgi Merkezi ile halen devam eden e, süreçler. Buna şimdi Türkiye Motorlu Taşıtlar Bürosu'nun e, dijital platformunun Azerbaycan'a taşınması ve buradan bunun testleri de uygulaması da bitti. Bundan sonra Yeşil Kart'ta artık dijital süreçler başladı. E, böylece Azerbaycan'dan e, yapılan Yeşil Kart girişlerinde e, sahtekarlıklar sıfıra yaklaşacak, süreçler verimli bir şekilde dijital ortamda e, devam edecek. Yani Türkiye-Azerbaycan arasındaki e, sigorta sektöründeki yakın işbirliğinin ve bu işbirliğini daha da üst düzeye çıkartacağız ileride. E, son halkası da e, T M T ile e, Zorunlu Sigortalar e, Biriminin Merkez Bankası'na bağlı Azerbaycan'daki bugün işbirliği protokolünü imzaladı.
Peki, çok teşekkür ederim. Uluslararası Nakliyeciler Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Fatih Şener E, Atilla Bey'e sigorta sektörüne etkisini sordum. Rusya-Ukrayna krizinin uluslararası nakliyeye etkisini bir sizden dinleyeyim. Hemen peşi sırada sizin bu oluşumda, yani Türkiye Motorlu Taşıt Bürosu konusundaki dahliniz, durumunuz nedir?
Şimdi Noyan Bey, malum işte iki haftayı geçen bir sürede bir savaş başladı kuzeyimizde. Bizim için kritik iki ülke, ülke Ukrayna ile yakın ilişkilerimiz var, ticaretimiz var, Rusya ile var. Biz Rusya ihracatımızın yaklaşık yüzde altmışını Ukrayna üzerinden taşımaktaydık. Savaş sonrasında bu yol kapandı. Belarus ihracatımız da oradan gidiyordu. Yaklaşık altı yedi milyar dolarlık bir ihracat. Tabii biz ilk önce U N D olarak savaş bölgesindeki riskli sürücülerimizi dışarıya, dışarı çıkarmaya organize olduk. Kriz masası kurduk. Dışişleri Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı ve Ulaştırma Bakanlığımızın ve TOBB'un destekleriyle sağ, salim çıkardık. Peki ikinci konu, peki Bulgar, bu, bu, bu ihracat nasıl yapılacak konusu Rusya ve Belarus'a. Bunun için acil alternatif yollar, özellikle RORO kurarak Karadeniz'den doğrudan Rusya'ya bağlanacak alternatiflere çalışıyoruz. Üçüncüsü de aslında Avrupa Rusya üzerinden Asya'ya bağlanmaktaydı. Sırf bir, önemli bir demiryolu, Alman demiryolu şirketi iki yüz yirmi bin konteyner taşımıştı Çin'den e, batıya. Şimdi bu yol da kapandı. Kuzey koridoru dediğimiz yol. Bir orta koridor var Türkiye'nin üzerinden geçen. Bir de güney koridoru var yine Türkiye üzerinden geçip İran üzerinden giden. Orta koridorun kilit ülkesi de aslında Azerbaycan. Oradan belki niçin buradayız'a geçmek istiyorum. Normalde uluslararası araçlar zorunlu uluslararası trafik sigortası yapmak zorunda. Türkiye'de olduğu gibi. Yabancı bir ülkede hareket halindeyken karşıdaki araca zarar verdiğinizde bir şekilde bunu ödemeniz lazım. Bunun adı yeşil sigorta. Bu mesela Avrupa'dan çıkıp İngiltere'den buraya Azerbaycan'a kadar sizi bir sigorta poliçesiyle dolaşım imkanı sağlar. İhracatla kalkınan ülkemizin yaklaşık seksen sekiz milyar dolar ihracatı tırlarla yapıldı. E, taşınan ihracatı bir yana bırakalım, on iki milyar dolarlık döviz kazandıran bir sektörden söz ediyoruz. Aslında biz tabii burada Gürcistan'da bu sigorta yok. Tırlarımız bizim bu sigortayı satın almış olmasına rağmen Gürcistan'dan geçebilmek için iki yüz otuz beş dolar ekstra para ödemek zorunda. Biz Motor Taşıtlar Bürosu'yla işbirliğimizle aslında Gürcistan'ı da bu halkaya e, katmak, Avrupa'yı Azerbaycan'a doğrudan bağlamak gibi bu çalışmalarımız var. Aynı zamanda Motor Taşıtlar Bürosu'nun elinde çok kıymetli veriler var. En çok kaza yapılan bölgeler, çok hata yapılan bölgeler, bilgi paylaşımıyla aslında hasar oranlarını da azaltarak sektörün hasar maliyetlerini de bir anlamda sigorta maliyetlerini de bir şekilde düşürme çabamız var. Bugün özellikle e, örnek bir çalışma oldu Azerbaycan e, Zorunlu Trafik Sigortası İdaresi ile Türkiye Motor Taşıt Bürosu arasında. E, elektronik ortama taşınması çok önemli çünkü haksız rekabet unsurları da vardı. Asılsız, eksik, geçersiz sigorta poliçeleri gibi yani. Bu noktada bir adalet de sağlanmış olacak. Ben bu e, işbirliğinin hayırlara vesile olmasını diliyorum ama özellikle orta koridorun kilit ülkesi olan Azerbaycan'ın aslında Kuzey koridorundaki bu tıkanma için alternatif olmak için e, transit geçişi kolaylaştıracak çalışmaları da başlatmasını diliyorum. Özellikle buradaki bir takım maliyetler, Hazar'daki bir takım maliyetler var, onları çözmemiz lazım. Burada özellikle yeşil sigorta boyutuyla önemli bir adım atıldı. Ee, tekrar başa dönüp söylüyorum. Gürcistan'ın da bu halkaya davet, dahil edilmesi bizim için büyük bir e, sonuç olacak.
Peki, ben teşekkür ediyorum Sayın Şener.
Teşekkür ediyorum.
Ee, Sayın Eroğlu, e, bizi misafir eden ev sahibine ve biz de yayına e, <laughs> misafir e, ev sahipliği yapıyoruz. E, en son sözü bırakacağım. Biraz tekniğini konuşuruz. Sayın Şener'in söylediğini de belki bir cümleyle paylaşırsınız. İşin biraz e, yeşil kart, yeşil sigorta, yeşil kart. Biraz paylaşır mısınız bize?
Ee, teşekkürler Noyan Bey. Aslında Fatih Bey değindi. Ee, her vatan, her sürücü, her işleten trafiğe çıktığında üçüncü şahısa vereceği zarardan, maddi ve bedeni zarardan dolayı trafik poliçesi almak zorunda. Bu ülke sınırları içerisinde geçerli ama yurt dışına aracınızla çıktığınızda bu poliçe geçerli olmuyor. Oradaki ülkeden poliçe almanız lazım. Birkaç ülkeye gittiğinizde her ülkeden poliçe almanız hem maliyet hem operasyon olarak zor olacağı için yeşil kart sistemi kırk altı ülkede geçerli bir sistem. Yeşil kart aldığınız zaman bu kırk altı ülkede bu kartla dolaşabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Buradaki sıkıntı şu, bunun sahtesi çok rahat yapılabiliyor çünkü fiziki bir kağıt bu. Ve maalesef, maalesef sınırlarımızda dijital kontrol yok. İşte biz aslında bu projeyle, Başkan Bey de bahsetti, dijital kontrol yaparak o sahteciliği önlemeye çalışıyoruz. Çünkü şöyle bir komplikasyonu var Noyan Bey, burayı açmak lazım. Türkiye'deki her e, sürücünün, yurt dışına çıkan sürücünün başına gelebilecek bir risk. Eğer bu yeşil kartın sahte olup olmadığını denetlemezler ve kontrol etmezlerse, yurt dışında kusurlu bir şekilde kazaya karışırlarsa ve poliçe sahte çıkarsa milyon poundluk ya da euroluk tazminat riskleriyle karşı karşıyalar.
Sürücünün kendisi.
Sürücünün kendisine, işletene mal olabilecek bir zarar. Çok ciddi bir risk. O yüzden biz Türkiye olarak işte yönetim kurulumuzla bir eylem planı geliştirdik ve yeşil kart sertifikalarına Q R kod koyduk. Tüm e, sürücülerimizden, yeşil kart alan sürücülerimizden şunu rica ediyorum. O Q R koddan poliçenin, e, sertifikanın gerçek olup olmadığını kontrol etsinler. Ama bu sınırlı bir kontrol imkanı sağlıyor. Dışarıdan gelen sahteciliği önleyemiyoruz. Dolayısıyla bazen bu kontrol de unutulabiliyor. Dijital kart entegrasyonuyla işte Sayın Atilla Benli'nin de bahsettiği bu entegrasyonla sahteciliği kökünden çözmüş olacağız. Bu da Fatih Bey'in dediği gibi uluslararası rekabette bir maliyet avantajı sağlayacak. Bu yönüyle önemli bir proje. Son olarak Bürolar Konseyi, yani bu kırk altı tane üyenin e, sistemde olduğu Bürolar Konseyi'nde de bu proje kardeş ülkemiz Azerbaycan'la ilk yaptığımız bir proje olması derecesiyle de bizi de memnun ediyor ve e, gururlanmamıza sebep oluyor. Öyle de bir özelliği var.
Gürcistan'ı siz mi alacaksınız buraya?
Şöyle, o aslında Bürolar Konseyi
Hayır, bir anda işi bitirmeye çalışıyorum. <laughs> Fatih Bey sorunu çözmeye çalışıyorum da.
Fatih Bey tabii ticaretle uğraştığı için sürekli sonuca gitmeye çalışıyor.
<laughs> Çözebilir miyim Atilla Bey bilmiyorum.
E, Bürolar Konseyi'nin e, yönetim kurulunun vereceği bir karar ama e, şunu söyleyelim. E, gerek Türkiye'nin gerek Azerbaycan'ın e, özgür ağırlığı Bürolar Konseyi'nde özel, e, çok ağırlıkta. Dolayısıyla lobi, lobi yaparak e, Gürcistan inşallah dahil ederek transit taşımacılığı sağlamaya çalışacağız.
Çözelim. Çözelim. Peki. Rashad Ahmedov, Azerbaycan Zorunlu Sigortalar İcra Direktörü Sayın Ahmedov, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Siz işin biraz daha teknik boyutunu paylaşabilirsiniz tahmin ediyorum bizde. Ee, Mehmet Akif biraz daha üstü kapalı geçti. Sizi de dinleyelim.
Şimdi tabii Mehmet Akif Bey'in de söylediği gibi bu kağıt sigorta poliçeleri e, fiziksel kontrole muhtaç belgeler. Karşı taraf isterse e, yani her halükarda e, bakıyorlar tabii. Yani sınırı geçtiğiniz zaman ama yani bunun e, bir elektronik yöntemle bunun teyidini alamazsanız e, doğru bir belge olup olmadığını ispatlayamazsınız. Hatta sahteyse bile bu aracın sürücüsüne bu poliçe sahtedir diyemezsiniz. Derseniz de onu bir şekilde ispatlamanız lazım. Bu nedenle e, birçok e, hasarlarla karşılaştık biz Azerbaycan'da da, işte Türkiye'den gelen araçlarda da, e, Türkiye'ye giden araçlarımızda da yaşadık. Rusya'ya giden araçlarımızda da yaşadık. Hasar meydana geliyor ve daha sonra bu poliçeyle ilgili bize e, e, elektronik postayla müracaatlar yapılıyor. Bu poliçe gerçek midir diye. Biz gerçek olmadığını anlıyoruz. Ama her halükarda belirli durumlarda o hasarı ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bu ne demektir? Bertaraf edilememiş bir risk anlamına geliyor. Ee, bunun da dünyada tek bir yöntemi var bugün. Yani ne kadar fazla dijitalleşme, o kadar az sahtecilik. Biz de bunu e, bayrak edindik, böyle diyelim, Mehmet Akif Bey ile beraber. Bayağı bir uzun zamandır üzerinde çalışıyorduk bu projenin. Artık e, testlerimizi tamamladık ve dünyada ilk defa böyle bir şey oldu. Bunu da söylemekten gurur duyuyoruz. Ve özellikle Türkiye ile bunu yapmış olmaktan çok gurur duyuyoruz. Ee, önceleri birçok gelişmiş ülkelerde yapılan projeleri baz alarak onlar gibi yapmaya çalışıyorduk ama bunu biz kendimiz başarmış olduk Türkiye ile beraber. Onun için özellikle gurur duyuyoruz. Ee, artık Türkiye'de e, basılan bir poliçe elektronik sisteme de e, geçildiği için ve e, web servis vasıtası şeyle, A P I web servis teknolojilerini kullanarak Azerbaycan bürosuna direkt bilgi gönderiliyor ve biz de kendi gümrük müdürlüğümüze, e, gümrük komitesi diye geçiyor Azerbaycan'da, bilgiyi gönderiyoruz ve Türkiye tarafından gelen bir araç Azerbaycan'a girişte sigorta poliçesi gerçek midir, sahte midir?
Hmm.
Derhal e, belli oluyor. E, Ve böylece artık Türkiye'de sahte bir şekilde düzenlenmiş poliçeyle aracın Azerbaycan'a girilmesinin karşısına geçilmiş oluyor. Ve aynı zamanda Azerbaycan'dan Türkiye'ye gidişte de aynı e, prosedürler e, gerçekleştiriliyor. Biz yakın bir zaman önce Mehmet Akif Beylerin e, davetiyle Türkiye'de bu proseslerin ne şekilde olduğunu bizzat fiziksel olarak yerinde gördük ve e, teknik entegrasyonun tamamlanması için gereğini artık yapıp bitirmiş olduk. E, kısa bir zaman içerisinde artık canlı olarak bunu e, hayatımızda görmüş olacağız ve proseslerin çok hızlı olmasına katkısı olacak bu projenin.
Peki. Ee, Ahmedov çok teşekkür ediyoruz. E, son bir iki dakika Atilla Bey bir şey soracağım. Bildiğim kadarıyla Azerbaycan'la Türkiye sigorta piyasası arasında bir ortak işbirliği, tarımdan tutun da birçok alanda var değil mi? Onu bir, bir, biraz hazır buradayken biraz onu da paylaşalım isterim.
Tarımda işbirliği yapıldı.
Tabii Tarsim'de e, işbirliği var. Sigorta Bilgi Merkezi'nin aynı şekilde Azerbaycan'da kurulması ile ilgili know-how transferi anlaşmamız var. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor.
Mikrofona konuşursak daha rahat ederiz.
E, ben bu mikrofonu <laughs> unuttum, alışamadım.
Alışamadım. İstanbul'da stüdyodan daha rahat.
E, evet. Yani e, Tarsim'de e, ve S B M'deki know-how'ımızın Azerbaycan'a aktarılmasıyla ilgili anlaşmamız var. Zaten bununla ilgili sunumlar yapıldı. İşte anlaşmalar ilerliyor. E, aynı şekilde Türk burada Azerbaycan sigorta piyasasında biliyorsunuz Sigorta Bilgi Merkezi Türkiye'de çok önemli bir e, işlev e, yürütüyor. Bunu aynı şekilde Azerbaycan'da da e, kurulması konusunda danışmanlığımızı veriyoruz. E, eğitim, karşılıklı know-how transferi, işte şirketlerimiz arası e, kişilerin e, değişimi de bunun içerisinde. Her türlü Türkiye'nin tecrübesini kardeş Azerbaycan'da e, ilişkilerin geliştirilmesinde, sigorta sektörünün yükseltilmesinde, daha e, üst seviyelere gelmesinde kullanmak için
Bize göre daha yeni bir piyasa değil mi? Azerbaycan sigorta piyasası.
tabii bize göre e, çok daha yeni bir piyasa. Aynı zamanda Türkiye ile aslında Azerbaycan kardeş ülkeler olmasına karşın sigorta sektöründe e, çok daha e, fazla bir e, ne diyeyim birbirlerine e, teminat aktarımı, poliçe kesimi, sigorta sektöründeki işlemler anlamında çok e, istediğimiz arzuda bir gelişmeler olmamış. Ancak son birkaç yılda çok hızlı gelişmelerle bu açığı kapatıyoruz. Hatta ön görüşmelerini de yaptığımız e, aslında Türk Devletleri Teşkilatı e, çerçevesinde e, Türk devletlerinin öncelikle kurucusu olacağı bir e, platformda, bir işbirliğinde, bir konseyin oluşturularak bu ilişkilerin koordinasyonun daha kurumsal olarak yönetilmesi e, ve Türk dünyasındaki sigorta sektörünün e, bu bölgede çok daha güçlü hale getirilmesi için de e, Azerbaycan gibi Özbekistan, Kırgızistan, Türk, Türkmenistan, Kazakistan'la da e, bu ilişkileri e, geliştirmek için e, görüşmelerde bulunuyoruz.
Ha. Devam etmek. Peki.
Önümüzdeki bir turkuaz sigorta olabilir. Ne dersiniz? Yeşil sigorta dışında bir Türk rengi yeni sigorta projesi.
Ben konuya mahkumum ama olabilir Atilla Bey'den söz.
<laughs> Neden olmasın?
Evet efendim, süre doldu. Akif Bey, siz hani bizi ağırladınız burada, getirdiniz, ettiniz. Son bir cümlenizi alayım. Sizin birlikte kapatayım. Sonuçta ben sonunda kapanışta bir şey söyleyeceğim önemli.
Evet.
Sizden alayım.
Ee, öncelikle size teşekkür ediyorum. Ee, başkanıma teşekkür ediyorum ve e, Merkez Bankası Başdirektörü Ziya Aliyev'e ve e, Rashad Ahmedov'a teşekkür ediyorum. Biz bu projeye çok önem veriyoruz Noyan Bey. Türkiye'den kırk kişilik bir heyetle geldik buraya.
Evet.
Yani sigorta sektöründe belki son zamanlarda e, bu kadar böyle e, geniş bir heyette yurt dışı seyahati olmadı herhalde. Tüm sigorta medyası bizimle geldi. E, bu işbirliğinin ülkemizin ekonomik diğer alandaki işbirliğine e, devamı niteliğinde olmasını temenni ediyorum. Hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bitti. Son bir cümle ben bir şey söyleyeyim. Aslında birçok birlikteliği görüyorum burada. Birincisi Azerbaycan ve Türkiye bir kardeş birlikteliğini görüyorum.
Bir de uluslararası nakliyecilerle sigorta sektörünün bir araya geldiğini görüyorum. Çünkü geçmişte aralarında bir takım husumetleri artık bitirmişler ve bir araya gelmişler. Bu da beni memnun etti. Atilla Bey teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım teşekkür ediyorum. E, direktörüm teşekkür ediyorum. Akif Bey çok teşekkür ediyorum. Efendim Azerbaycan Bakü'den seslendik. Ee, güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Hem biraz da savaşı da konuştuk, etkilerini de konuştuk. Biz savaşın etkilerini önümüzdeki günlerde Türkiye'ye döndüğümüzde e, Atilla Bey ile birlikte daha detaylı konuşacak sigorta sektörüne. Perşembe günü aynı saatte görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.